Arkadaşlar 12. sorumuzla devam ediyoruz. Bakalım 12. sorumuz ne diyor? Baktık bir üçgen gördük. Böyle sınavda aynen karşımıza sayfaları çevirirken bir üçgen çıkacak arkadaşlar bu şekilde. Muhtemelen ya da başka bir geometrik şekil çıkacak. Bu sefer üçgen çıktı. Bakıyoruz şimdi yukarıda verilen şekilde TAM ve THE, TAM ve THE, bakın TAM şurası ve THE şu. Kenar uzunlukları tam sayı olan üçgenler. Kenar uzunlukları tam sayıymış. Onu öğrendik buradan. Kenar uzunlukları tam sayı. AM, AM paraleldir HE. Tamam. AM 2 santimmiş. Bakın sorunun üstüne yazın bunu direkt. Tam ikizkenar üçgen diyor. TAM şu ikizkenar üçgenmiş. TAM ve AMT açılarının ölçüleri eşit değilmiş. TAM ile şu açıyla şu açı eşit değilmiş. Doğru mu? Doğru. Bak şu açı eşit değilmiş. Yani ikizkenar üçgen olduğuna göre bu açıyla demek ki şu açı eşit olmadığına göre ya bu açıyla bu açı eşit değil mi? Ya da şu açıyla şu açı eşit arkadaşlar bakın. Tamam. O ikisi de eşit olabilir. Şimdi arkadaşlar mesela şuraya ikizkenar üçgen derken şunun üzerinde bir tane üçgen işareti olması lazım. Bunu söyleyelim. Bakın üçgen böyle. Burada açı ölçüsü belirtirken de şöyle yazması lazım. M veya MTAM açısının ölçüsü veya STAM açısının ölçüsü. Tamam. Burada verince biz anlıyoruz ama normal gösterimi o şekilde. AMT yani bunları düzenleyince öyle yapacaklar. Daha sonrasında. Tamam. Birbirine eşit değilmiş. AHEM dörtgeninin çevresi kaç santim olamaz? Arkadaşlar bakın. Burada bu soru zor bir soru oldu. Ben size söyleyeyim. Çünkü anladığımız kadarıyla üçgende açıkenar bağıntıları ve benzerlik bir arada kullanılacak bu soruda. Şimdi burası 2 santim arkadaşlar değil mi? Bakın diyelim ki şu kenarla şu kenar eşit olsun. Olabiliyordu demiştik şu iki açının eşitliğinden. O zaman şurası da 2 olabilir. Aynı şekilde dedi ki şurası AM paraleldir dedi HE'ye. Yani şu açı da şuraya geçecek arkadaşlar. Bakın aynı şekilde buraya geçebilir. Tamam. Geçtiğinde ne olur o zaman arkadaşlar? Eğer ki şu pozisyondayken bununla bu eşitse o da oraya geçtiğinde HE ile TE de eşit olur. Bakın şu ikisi de eşit olur arkadaşlar. Bu da ikizkenar üçgen olur. Tamam. Şimdi burası 2, burası 2. Şimdi şu üçgenin bu AT kenarının alabileceği değerlere bakalım arkadaşlar. Ne demiştik? İki kenarın toplamı diğer kenar iki kenarın toplamından küçük. Farktan büyük olacak. Bakın 2 ile 2'nin toplamından yani 4'ten küçük olacak bu AT.
Eşit de olamaz. Ve farklarından büyük olacak. Sıfırdan da büyük olacak. Doğru mu? Doğru. Ne dedi? Kenar uzunlukları tam sayı dedi. O zaman ne olabilir? 1. 2 olabilir mi arkadaşlar? 3. 2 olamaz ama neden olamaz 2? Şöyle dedi bize, dedi ki AT ile TAM açısıyla şu açıyla şu açı eşit değil dedi. Ondan dolayıdır ki oraya 2 verirsek o iki açı eşit olması lazım. Demek ki 2 olmayacak. Ya 1 olacak ya 3 olacak arkadaşlar. Tamam. Evet. Mesela 1 için bakacak olursak arkadaşlar, 1 için baktığımızda şöyle bir durum söz konusu. Bakın. Şurası paralel olduğunda. Şimdi TAM üçgeni ile bakın söylüyorum. TAM üçgeni ile benzer. Kim benzer? Tekrar söylüyorum. THE üçgeni benzer arkadaşlar. THE üçgeni. Nereden benzer bunlar diyeceksiniz. Bakın açılara baktık arkadaşlar. Bu açıyla bu açı ne? Bakın bu açı, bu açı ve bu açı ne? Eşit arkadaşlar. Doğru mu? Doğru. Bakın şimdi T ikisinde de T açısı. Bakın açılar birbirine eşit. İkisinin T açısı da eşit. A ile H açıları birbirine eşit. Demek ki bu açı da birbirine eşit arkadaşlar. Bu açı da mesela M açısıyla aynı olacak. Zaten paralellikten de buraya geçer. Doğal olarak ne oldu? Benzer iki üçgen oldu arkadaşlar. Doğru mu? Doğru. O zaman şu uzunluğa x diyelim mesela. 2x diyelim hatta. Bakın arkadaşlarım. Eğer 2 bölü benzerlik oranı şöyleydi. Ne diyecektik böyle durumlarda? Birazdan anlatacağım size. 2 bölü tamamı 2 bölü 2 artı x 2 artı 2x eşittir 1 bölü n. N. N koyalım bari. 2n eşittir 2 artı 2x n eşittir x artı 1. Bakın burayı 2'ye böldüğünüz zaman ne oldu? 2'ye böldüğünüz 1, artıyı koydunuz, 2'ye böldüğünüz x kaldı. X artı 1'miş. Bakın n neymiş? X artı 1. O şurası. O zaman burası neymiş? X'miş. Burası da aynı şekilde bakın 2'ye 2 artı x oranı, 2'ye 2 artı x 2 artı 2x oranı. Değil mi? Doğru. O zaman demek ki dörtgenin çevresi ne oluyor arkadaşlar? 4x 5x artı 4 oluyor. Bakın 5x artı 4 oluyor. Şu dörtgenin çevresi. Şıklara bakalım. Tam sayı olacak şekilde 5x artı 4'ü sağlayan var mı? Bak mesela şurası x eşittir 2 için olur.
Şurası x eşittir 4 için olur arkadaşlar. Doğru mu? Doğru. Bu ikisi sağlamaz. Yani 4 çıkarttığınızda 5'e tam bölünmüyor ikisi de. Sağlamaz arkadaşlar. Bu durumda öbürüne geçeceğiz. Diğerine bakacağız. Neye bakacağız? 3 olması durumuna bakıyoruz arkadaşlarım. Bakın 3 olması durumuna bakıyoruz. Yani bakın şurası 3 olacak. Tamam. Burası 3. Şimdi arkadaşlar benzerlik oranı değişmedi yine. 2'nin 2x artı 2 oranı eşittir 3'ün n'ye oranı diyelim. Bu sefer m'ye oranı olsun. 2m eşittir 6x artı 6, m eşittir 3x artı 3 arkadaşlar. Tamam. Şuradaki bölme işlemini şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Söyleyeyim size. O da şöyle yapılıyor. Bakın. 2m bu taraf. Şurasını iki parantezine alıyorsunuz. İki parantezinde ortak çarpan parantezine almayı göreceğiz. Bir yerde hatırlatmıştım biraz. İki parantezinde 3x artı 3. Tamam. Arkadaşlar. O zaman ikilerle sadeleşti. M eşittir 3x artı 3. Şimdi 3 burada. Buraya ne gelecek o zaman arkadaşlar bu durumda? 3 artı 3x. Burası 3x olacak. Tamam, ikinci durum bu. Şunları yuvarlak için alalım. Karışmasın. İkinci durumlar bunlar. Bu sefer ne oldu arkadaşlar? Çevre bakın. 3x, 5x, 7x, 7x artı 4. 7x artı 4 oldu. Bakın mesela diyelim ki 18 için konuşabiliriz abi. Arkadaşlar 4'ü çıkartırsak 7'ye tam bölünür. Yani tam sayı demişti zaten. Oradan bu da oluyor. Ama 20, 4 çıkarttığınızda 16 yine bölünmeyecektir. Doğal olarak bu sorunun cevabı da 20 olacak. Arkadaşlar benzerlik için güzel bir soru, zor bir soru. Sınav esnasında belki yine atlamanız gereken bir soru olabilir. Aslında ilk etapta çıkartırım gibi işin içine de girilebilir ama aslında bir iki yani bir 10 saniyede yapıp yapamayacağınızı da tam olarak anlayabilirsiniz. Bu soru içinde yine böyle sınavda böyle bir soru görürseniz korkmayın. Yani bazı sorular arkadaşlar zor olacak. Belki dediğim gibi 5'e kadar soruyu eğer sınav yani çok çok zor değilse 5'e kadar soruyu bazen ikinci tura bırakmanız çok faydanız olabilir zaman kaybetmemek açısından. Bu soru hızlı bir şekilde çözülebilir anlaşıldıktan sonra ama ben tabii anlattığım için uzun sürdü. Biraz da bazı şeyleri göstereyim diye şimdi hatırlatma videosuyla devam edeceğiz benzerlikle ilgili arkadaşlar.